Merhaba sevgili dostlarım. Bugün neredeyiz? Bugün Aydın Didim Mavişehir Mahallesi'ndeyiz. üç yüz metrekare arsa içerisinde dört oda, bir salon, açık mutfak, tam müstakil bir villa tanıtımı için geldik. Hem özel otoparkı mevcut, hem kendine özel bir de yüzme havuzu mevcut. Ev gerçekten kaliteli yapılmış, akıllı ev sistemlerinden yapılmış. Harika bir ev gezeceğiz. Tabii hemen fiyatını da söylemem gerekiyor. Bu güzel evimizin fiyatı on iki milyon beş yüz bin Türk lirası. Ciddi anlamda pazarlığa açık. Didim sınırları içerisinde takasa açık. Sinan dış cephesini gösteriyor şu anda. Sanırsam drone görüntülerinde videoların içerisine yerleştirecek. Dört cephesinde kamera güvenlik sistemleri mevcut. Hazır kurulmuş bir vaziyette. Tabi akıllı ev sistemlerinden donatılmış harika bir ev. Otopark üzerindeyiz. Şu anda gördüğünüz üzere otopark normal bina seviyesinden yaklaşık otuz santim düşük yapılmış. Önünde de çok güzel bir yüzme havuzu var. Tabi ışıklandırma sistemi son derece güzel. Keşke gece görüntüsü olsaydı. Şimdi havuz başında şöyle yüksek bir veranda alanımız var. altmışa yüz yirmi e, yarım at kalebodurlar döşenmiş. E, denge deposu ve motor dairesi. Tabi aynı zamanda bahçe duvarlarının üzerinde demir ferforjeler de yapılmış. E, giriş kapımız aynı zamanda kumandalı sistem, otomatik giriş kapımız mevcut. Oldukça geniş bir bahçe alanına sahip. Gördüğünüz üzere aplik lambalar bahçe duvarın e, iç kısımlarında yerleştirilmiş. Burada da bir kiler alanımız var. Beyaz kapının olduğu yerde kazma, kürek, çapa e, koymak için, yani depolamak için çim alanımız oldukça güzel. Kamera sistemleri söylemiştim. Dört cephesinde mevcut. Tabi arka tarafa geldiğimizde gene hem kalebodur hem yeşillikler var. Giriş katında odanın olması oldukça güzel değerli arkadaşlar. Şimdi giriş kısmında geniş bir odamız da mevcut. Genelde müşteriler giriş katında oda isteniliyor. Onu da yapmış. Burada da aynı zamanda duş yeri hazırlanmış. Şimdi tekrar geldik otopark alanının önüne. Gördüğünüz üzere tam bağımsız, tam müstakil. Binanın alt kısımlarında da şöyle yoğun olarak e, aydınlatma, ışıklandırma verilmiş. Çelik kapının önündeyiz. Çelik kapının önünde böyle sündürme bir şekilde pergola atılmış. Çelik kapıdan içeri girdiğimizde hava çok sıcak. Sinan kardeşimi de hemen içeri alacağım. Sinan geniş, oldukça ferah bir koridor kısmımız var. Çelik kapıyı kapattığımızda değerli dostlar, akıllı ev sistemleri demiştim. Akıllı ev sistemi panomuz burada. Dolayısıyla e, Didim'de, yani dünyanın neresinde olursanız olun, burada e, uygulamayı cep telefonunuza indiriyorsunuz. E, evinizin e, elektriğini, e, panjurlarını açıp kapatabiliyorsunuz. Suyunuzu açıp kapatabiliyorsunuz. Burada da e, kılık kıyafet düzeltmek için hem ledli ayna hem antresit renginde e, Lambriler kullanılmış, çekmeceler kullanılmış gördüğünüz üzere. E, odaya, salona girmeden aslında bir salona girelim değil mi Sinan? Salona bir giriş yapalım. Giriş kısmında inanılmaz büyük bir banyosu da mevcut. Salon kısmına geldiğimizde gerçekten güzel bir mutfak alanı. Ee, burada ada mutfak tarzında yapılmış. Ee, tabii galaksi siyah dediğimiz granit tezgahımız mevcut. Tabii bu iç kısımlarda çekmeceler verilmiş. Çok kullanışlı, çok amaçlı. E, akrilik malzemeden yapılmış. Tezgahın üst ara şeylerinde yine e, granit malzemeler kullanılmış. Tabii fırın, set üstü ocak, davlumbaz, aynı zamanda arıtma sistemleri de kullanılmış. Hazır bir vaziyette. Bulaşık makinesi buraya düşünülmüş. Buzdolabı yeri de burada. Şurada da gördüğünüz üzere televizyon ünitesi için düşünülmüş. Tavanlar asma tavan, aplik lambalar kullanılmış. Yani asma şeklinde ve spot aydınlatmalar var. Salondan havuz başına çıkış için sürgülü kapı ve ışık aydınlatma için pencere konulmuş. Salonumuz bu şekilde. Tekrar koridor kısmına geldiğimizde onu demek istemiştim. Gerçekten hiçbir binada, hiçbir yapıda bu yok. Geniş bir banyo düşünülmüş burada. Tabi bu arada atlattığım bir şey var. Ev aynı zamanda alttan ısıtmalı değerli arkadaşlar. Yani yerden ısıtma yapılmış. Gördüğünüz üzere e, Hilton dolabı, aynı zamanda ledli ayna, e, çift evye, duşakabin, nişler, e, çift açılımlı vasıtası pencere de tuvalet alanı. Çamaşır makinesi buraya düşünülmüş. Termos yeri de aynı şekilde yeri hazırlanmış. Alttan ısıtmalı. Örnek diyelim ki su sayacınız dışarıda. Dışarıda burada olmadığı dönemlerde biri gelip vanayla oynadığı zaman hani suyu açar ev zarar görmesin diye ana vanayı hem dışarıda hem içeride de yapılmış. Yani güvenlik açısından kapınızı kilitlediğinizde burada ana vanayı kapatabilirsiniz. Devam edeceğiz. Giriş kısmında oda demiştim. on sekiz metrekare bir yatak odamız var burada gördüğünüz üzere. Tabi yatak başları vavyen şeklinde şu şekilde, tavanlarda yine asma tavan var. Gardırobu istediğiniz yere koyabilirsiniz. Telefon, televizyon sistemi burada. Odanın içerisinde de bahçe alanına çıkış verilmiş değerli arkadaşlar. Şimdi aynı zamanda e, dublex daire. Şimdi üst kata doğru çıkacağız. Üst kata doğru çıkarken alın kısımları beyaz, üstü güzel e, basamaklar mermerlerle yapılmış. Kare korkuluklarımız söz konusu değerli arkadaşlar. Yukarıya doğru çıkıyoruz. E, ışık aydınlatma için sabit pencere kullanılmış. Aynı zamanda yoğun bize güzel bir avize sarkıtma bir şekilde e, yere doğru vermiş dekor amaçlı. Tabi e, koridor kısmına geldiğimizde oldukça güzel şık bir şekilde tasarlanmış. Aplik lambalar verilmiş, çıtalarla dekorlar verilmiş. Hemen odanın içerisine geçelim. İkinci yatak odamız on altı metrekare genişliğinde değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere odalar son derece geniş ve ferahtır. Altı sabit, üstü çift açımlı olmak üzere pencere, Fransız balkon, balkona çıkışımız söz konusu. Gene tavanlar asma tavan değerli dostlar. Oldukça güzel renkler kullanılmış. Bu odamız aynı zamanda ebeveyn banyolu değerli dostlar.
Şimdi hemen kapıyı kapattığımızda burada ebeveyn banyomuz söz konusu. Gördüğünüz üzere burada da inanılmaz güzel kaliteli bir duşakabin yapılmış. İçeride nişler var, tuvalet alanı, Hilton dolabı, alttan ısıtmanın panoları burada mevcut değerli arkadaşlar. Yani ev alttan ısıtmalı. Kalorifer peteklerle uğraşmayacaksınız. Çıkışları dışarı verilmiş. Tekrar koridor kısmına geldiğimizde inanılmaz güzel değerli dostlar. Bu aydınlatma lambalar da fevkalade güzel yanıyor. Genel banyoya bakalım. Genel banyomuz da oldukça şık, güzel bir şekilde tasarlanmış. Hemen <coughs> duşakabinin içerisine geldik. Kulaç açtığımda fevkalade güzel bir şekilde manevra edebiliyorum. Boydan boya niş yapılmış. Vitrifiye malzemeleri, yani duş telefonu komple seramiğin altında yapılmış. Tuvalet alanı ve Hilton dolabı ledli gene aynı zamanda oldukça güzel, oldukça şık tasarlanmış. E, lambayı yaktığımda ledli aynayı görebiliyorsunuz değerli dostlar. Şimdi hemen e, üçüncü yatak odasına geçiş yapıyoruz. Üçüncü yatak odamız da oldukça güzel. Yerler odaların içi, yani odaların içi komple çamsanı laminat parkesi sekiz milimlik. Gene ışık aydınlatma için pencere, caddeye bakan bir Fransız balkon, odanın içerisinde de balkona çıkışımız söz konusu. Aydın Didim Mavişehir Mahallesi'ndeyiz. üç yüz metrekare arsa üzerinde dört oda, bir salon, açık mutfak, akıllı ev sistemlerine yapılmış güzel bir villa sunumunu yapıyoruz. Son odaya geçiyoruz. Yani dördüncü yatak odamıza doğru geçiyoruz. Bu arada iç kapılar, lake kapılar özel işçilikle yapılmış. Dördüncü odanın içerisine geldiğimizde gene balkona çıkış için kapımız var. Işık aydınlatma için pencere, tavanlarda gene lambalarımız söz konusu. Değerli dostlar, dediğim gibi denize dört yüz metre mesafedeyiz. üç yüz metrekare arsa üzerine inşa edilmiş dört oda, bir salon, açık mutfak, ebeveyn banyolu, müstakil yüzme havuzlu, müstakil otoparklı, tam bağımsız harika bir villa gezdik. Fiyatını videonun başında söylediğim gibi tekrarlamak istiyorum. Bu güzel villamızın fiyatı on iki milyon beş yüz bin Türk lirası, ciddi anlamda pazarlığa açık, Didim sınırları içerisinde takasa açık. Miraç Emlak'ı takip edin, abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.